Sən hardan bilirsən bunu?
Niye? Ben senin T C kimlik numaranı bilirim bile. Sen ne konuşursun?
Sən bunu hardan bilirsən?
Sen ne konuşursun?
Sən məni araşdırırsan.
Tabii ki de. Seni iş yaptım.
Sən mənim bu mahnıyı oynadığımı hardan bilirsən? Ay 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 ay. Furkan məni araşdırır.
Sabah ben inekleri otlatmıram ki. Senin G B T'ni sorguluyorum akşama kadar.
Nəyimi?
G B T'ni.
Qəbədə nə də T C deyilmi o?
G B T yani senin tüm bugüne kadar yaptığın her şeydir.
Ha, gör nə edəcəksən? Gör, gör yolun hara çıxacaq ay Furkan. Hə, yaxşı qoy.
Evet. Evet. O bir Japon balığı. Oo. O bir çita. O bir güzeller güzeli. O bir Nia. Geliyor gelmekte olan Nia. Oylar Nia'ya. Çiftçinin dostu Nia. Köylünün dostu Nia. altı yüz inek sahibi Nia. Geliyor gelmekte olan Nia. Oylar Cumhurbaşkanımız Nia'ya. Hacı Nia. Nia.
Nə danışırsan, nə danışırsan? Nə danışırsan?